Hüseyin'in ataları bu topraklarda büyümüş. Kendisi de beni buraya getirirken heyecanlanıyor. Gezdiği, oynadığı yerleri benimle paylaşmak istiyor. Bu derede balık tutma hikayelerini, hayvanlarla derin yerlerden karşıya geçtiği anılarını anlatıyor bana. O bu topraklarla bağ kurmuş. Bu yalnızca onun için değil, yaşadığı sosyal çevre ve toprak için de yararlı bir şey. Toprak ile ilişkimiz öyle bir noktaya geldi ki elimizde olmadan artık eskisi gibi önemsemediğimizi düşünüyorum. Uygarlığa gitmek yerine uygarlığı köylere, kırsala götürebilmeliyiz. Hüseyin beni Yıldız Çayı'na getirdi. Dere geniş, geniş bir alana yayılmış ve ağır akıyor. Bu sebeple etraf oldukça yeşil ve flora çok zengin gördüğünüz gibi. Söğüt ağaçları oldukça bol. Burada yılanın da çok olduğunu düşünüyorum. Az evvel birkaç tane kaplumbağa gördük. Suyun içerisine atlayan bir şey gördüm ama ne olduğunu anlayamadım. Muhtemelen yılandı, su yılanı. Şimdi göl topuzu toplayacağım. Kedi kuyruğu da deniyor ona aynı zamanda, kedi kuyruğu. Göl topuzunun dibi nişasta içerir. Ondan kökünden çıkarıp közün içerisinde birazcık pişirdikten sonra Hüseyin'e ondan bir yiyecek besin yapacağım. Burada bulabileceği birkaç bir şey daha var. Kendisi de zaten biliyor. Kendisi de bir çay yapacak.
Ya şu söğüdün pürüzsüz olan yüzüne bayılıyorum. Şöyle söğüt dalını kesecekseniz de gövdeye en yakın yerinden pürüzsüz kesmek lazım. Şöyle yani. Bu kesik mantar ve bakteri üremesini engelleyecektir. Kestiğiniz malzemeyi kullanacağınız bir kısmını alıp kullandıktan sonra da diyelim alt tarafı bana lazım şurası. Şunu yeniden sulak olan yere bastırıyorum. Orada yeniden çıkmaya devam edecek. Burada aradığım şey oldukça fazla var. Böyle bir yerde insanın aç kalması mümkün değil. Her taraf yeşil, her taraf besin. Besin kaynağı. Bunun Anadolu'daki ismi, yerel ismi göl topuzu. Buna İngilizce'de cat tail da diyorlar, yani kedi kuyruğu. Bunun kökü şöyle düz gövdeyi düşünün, aşağı iniyor. Toprağın içerisine girdikten sonra şöyle dönen havuca benzeyen bir şekli var. Ve onun içerisi acayip nişasta dolu. O nişastayı çiğ değil, közün içerisinde güzel pişirdikten sonra daha da yenebilir güzel hale getirebilirsiniz. Bunu tanımak da çok kolay. Hemen su kenarında bakın yaprakları koyu yeşil ve düz, upuzun bir şey. Yağlı da oldukça geniş yaprak. Kedi kuyruğuna benzeyen kısmı burası. Bunun şöyle bir kullanım şekli var. Kendiliğinden dış kısmı açılmaya başladığı zaman havayla temas edip kuruduğunda çok kolay ateş yakılabilir bundan. Bir kıvılcım bunu hemen yakabilir. Yani kışın ateş yakmak için hiç zorlanmayabilirsiniz. Aynı zamanda bu çıkardığım parçalar, şunlar, çok iyi izolasyon görevi gördüğü için bunlar, bu çok iyi izolasyon görevi görecek. Yani iki katman giysinin arasına bunu koyduğunuzda sizi soğuktan da kurtaracak, kurtaracak. Yastık gibi de yapabilirsiniz bundan. Bayağı bir miktar aldığınızda bir e, tişörtün kollarını bağlayarak, gövdesini de alttan bağlayarak içerisine bunu doldurursanız çok da güzel yastık olur. İnanılmaz malzeme. Şimdi ben bununla ateş yakacağım. Biraz bundan toplayayım. İşte bahsettiğim kısımlar şuralar. bir, iki, üç tane bunda var. İşte burada biraz daha büyüğü var. Yani şuralar. İşte bunun iç kısmı.
Hı hı. Onu da hemen şunları ince ince üstüne koyduk mu? Ben ateşle uğraşıyorken Hüseyin de çay için bitki topluyor. Bir kahvede çabucak servis edilerek içebildiğimiz bir çay bile doğada kendi başımıza yapmaya kalkıştığımızda bir hayli uğraş gerektiriyor. Ama bunun lezzetini de bu vermiyor mu zaten? Ateş yakmak için çaba sarf etmek, çaydanlığı asmak için aklı yormak. Hepsi bu lezzetin birer parçası. Sonrasında içerken edilen sohbet hafızalarda kalmasında ne olsun ki? Şimdi ben ne düşünüyorum biliyor musunuz Hüseyin? Şimdi senle çiftliğinde görüşüp ondan sonra ayrılsaydım ya da şehirde herhangi bir şekilde oturup bir kahvede bir şeyler içseydik e, aynı muhabbet olmayacaktı.
Olmaz da.
Bu kadar duyuların yoğun çalıştığı değil mi?
Tabii.
Doğada.
Tabii. Doğa, doğa insanı bütünleştirmeyi bilir. Doğanın en büyük ehemmiyeti zaten insanın içindekini dışarıya vermesidir.
İşte en önemli unsur orada duruyor, ateş.
Ateş yanıyor.
Sırf ateşin etrafında bir takım şeyler yapabilmek için geldik burada, yürüdük, oturduk, sohbet ediyoruz.
Çayımızı demliyoruz.
Ondan sonra göl topuzundan nişasta kendimize güzel karbonhidrat yiyeceğiz.
Göl topuzu. Aynen öyle. Depolayacağız değil mi? Evet. Birazdan da çayımızı içip civan perçemi, civan perçemi tabii.
Ne çayı koyduğunu civan perçemi.
Çok antiseptik içerir. Yorgunluğa iyi gelir. Ferahlatır. İçelim bunu.
İçelim. Tabiatın anlamlı bir şekilde yaşanabilmesi için serbest zamana, evvelden planlanmamış hayal anına ihtiyaç vardır. Vurdum duymaz olduğumuz sürece böyle zamanlar pek az bulunur. Bunun nedeni zamanımızın çoğunlukla görünmez güç tarafından tüketilmesidir.